Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Garanti B B V A Genel Müdür Yardımcısı Ceren Kezik. Ceren Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Sefer Bey merhabalar, hoş buldum.
Ee, Ceren Hanım'la birlikte bugün yılın ilk çeyreğinde dijital bankacılıkta öne çıkan gelişmeleri konuşacağız. Mobil bankacılıkta değişen müşteri, müşteri davranışları ve beklentiler nasıl yönetiliyor? Ee, bankacılıkta veri ve yapay zeka teknolojilerinin iş süreçlerine entegrasyonunu konuşacağız. Yapay zeka ve veri teknolojileri müşteri deneyimini nasıl etkiliyor? Bankacılık sektörü burada nasıl bir aksiyon alıyor? B B V A neler yapıyor burada, Garanti B B V A? Ve elbette e, bankacılık sektörünün yapay zeka yatırımları bir diğer konu başlığımız olacak. Ceren Hanım, isterseniz e, şimdi yılın üç buçuk ayını, hatta dört ayını neredeyse geride bırakacağız ama e, ben dijital bankacılık tarafında baktığımızda bu aradan geçen süreçte neler önceliklendirildi, öne çıkan gelişmeler neler oldu? İsterseniz oradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Olur. Tabii tabii. Biraz dediğiniz gibi sektörün gelişiminden başlayalım önce. Daha henüz sektörün verileri, iki bin yirmi beşin verileri tam yayınlanmamış olsa da aslında daha geriye de giderek belki analiz etmek lazım nasıl geliştiğini.
Hı hı.
Ee, Türkiye Bankacı, Bankalar Birliği'nin düzenli yayınladığı istatistiklerden biz sektörün nasıl geliştiğini takip ediyoruz.
Evet, yönetmenimiz Mert'ten de rica edelim bir nolu grafiği versin ekrana.
Aynen, aynen. Baktığınızda hem dijital bankacılık, yani internet bankacılığı, mobil bankacılık Türkiye'de zaten çok olgun bir seviyede ve artık internet bankacılığı kullanıcı sayısı artmıyor. Tam tersi mobilde çok hızlı bir artış devam ediyor ve e, baktığınızda şimdi grafikten görüyorsunuz.
Evet.
Dijital müşterilerin içinde sadece mobilden işlem yapan müşteri oranında hem ciddi bir artış var hem de oran olarak baktığınızda yüzde doksan üçlere geldi. Yani müşterilerimiz aslında internet bankacılığını çok daha zor, daha sofistike ihtiyaçlar için kullanırken büyük ekran, ana işlemleri, ana bankalarla etkileştikleri alan mobil oluyor.
Evet. Mobil oluyor, evet.
Mesela mobil her şeyin merkezinde ve bu oran gördüğünüz gibi çok hızlı artarak devam ediyor.
Hı hı.
Birincisi bu.
İşlem adetlerine de bakalım isterseniz.
Aynen, aynen.
Grafik ikide e, detaylı bir şekilde göreceğiz onu da.
Ee, zaten hani mobil kanalları düşündüğünüzde, dijital kanalları düşündüğünüzde ilk konumlandığı yer işlemlerin dijitalleşmesiydi. Bu anlamda baktığınızda dijitalden yapılan işlemler özellikle pandemi döneminde çok hızlı bir ivmelenme gösterdi. Burada iki bin yirmiden beri artışı gördüğünüzde üç milyar seviyelerinden sonra beş milyar, yedi milyar, on milyar çok hızlı bir artışla devam etti ama bu artış hala da devam ediyor. Dolayısıyla son dört yılda yaklaşık dörde katlamış noktasında. Dolayısıyla müşterilerin ana etkileşimi müşteri tabanında büyüdükçe mobil kanal ve mobil üzerinden yapılan finansal işlemlere dönüyor.
Evet. Yani sektörün yönünü zaten grafik net bir şekilde gösteriyor.
Aynen, aynen.
Grafik üçe bakalım, orada müşteri kazanımı var dijitalden.
Aynen, aynen. Bir diğer önemli taraf da artık tabii mobil bankacılık başka bir yere evriliyor. Yani daha önce sadece işlemlerin gerçekleştirildiği bir kanalken artık müşterinin Bankayla ana temas kanalı hale geliyor. Evet. Biliyorsunuz yasal düzenlemelerle, B D D K'nın yaptığı yasal düzenlemelerle Mayıs iki bin yirmi birden beri bankalar müşterilerini dijital kanallardan da kazanabiliyorlar. Müşteri edinimi dijital, aynen öyle.
Uzaktan müşteri edinimi dediğimiz konu.
Pandemi döneminde özellikle önemli bir ihtiyaç halindeydi. Dolayısıyla bunun da rasyoları işte iki bin yirmi bir yılında yüzde dokuzdayken, yani toplam müşteri ediniminin ne kadarını biz uzaktan ve dijital kanallardan yapıyoruz? Bugün sektörün rakamı burada yüzde kırk altı seviyelerine geldi. Dolayısıyla mobil artık daha başka bir eksende, daha başka bir dünyaya gidiyor. Ve böyle olmaya da devam edecek. Biz iki bin yirmi beşte de bu trendin kendi kurumumuz adına bütün bu konuştuğumuz parametrelerde arttığını görüyoruz ve artmaya da devam edecek. Tabii bu da şöyle bir...
Sizde öyleyse sektörde de genelde öyledir diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Tabii bu da şunu getiriyor Sefer Bey. Herkes önce mobile yatırım yapmaya başlıyor. Önce mobil, ilk mobil, ana, yani ana kanal, ana yatırım alanı ve sektörde görüyorsunuz birçok oyuncuda hem geleneksel bankalarda, hem elektronik para kuruluşlarında, hem yeni kurulan dijital bankalarda herkesin ana yatırım odağı, herkes bir yenilik konuşuyor. O yeniliklerin hepsi mobil ekseninde, mobilin üzerinde olmuş oluyor.
Peki detaylara geleceğim oraya ama şimdi bu bahsettiğiniz az önce e, grafiklere de yansıyan Bankalar Birliği verileri, çarpıcı rakamlar tabii e, iş kollarını da e, farklılaştırıyor ya da bütünleştiriyor.
Aynen, aynen. Aynen. Aynen.
E, iş birimlerinde değişimleri de gözlemliyoruz. E, ben dönüyorum on beş yirmi yıl önceye. İş birimleri hep klasik iş birimleriydi. Şu anda e, yavaş yavaş bu dijitalleşme değiştiriyor. Nedir o mesela? E, yakın zamana kadar e, işte bireysel ve dijital bankacılık ayrı alanlarda farklı stratejilerle nispeten yönetiliyordu. Bugün baktığımızda neredeyse tüm sektörde, tüm kurumlarda bunlar artık birbiriyle iç içe entegre birer iş kolu haline geldiler. Dijital ve mobil ekseniyle ilerliyorlar. Bu dönüşümü biraz açar mısınız? Garanti B B V A'da bu alandaki strateji nedir?
Çok doğru bir tespitte bulundunuz. Yani kurumlar zaten bunun yansımasını gösteriyor. Ee, şimdi gerçekten bireysel bankacılık, dijital bankacılık eskiden bunlar ayrı iş alanları, ayrı hedefleri var, ayrı öncelikleri var şeklinde yönetiliyordu.
Kendi içinde rekabetleri de vardı kurum içinde, değil mi?
E, evet, evet. E, çünkü eskiden biz dijital bankacılığa alternatif bankacılık, alternatif bir dağıtım kanalı gözüyle bakıyorduk.
Evet.
Şimdi istatistiklerden gördük. Artık alternatif değil, ana kanal.
Ana, ana kanal.
Ana kanal olunca da ana kanalın, ana kanalın üzerinde sadece ürün, kanal yönetimi yapmıyorsunuz. Müşterinin bütün her şeyini, fiyatlamasını, risk değerlendirmesini, bütün analitik ekipleri, her şey aslında ana mecradan yürüyor. O yüzden birçok kurumda baktığınızda artık bu organizasyonlar birleşti. Tek hedef, tek yaklaşım, aynı yetkinlik setindeki insanlar, herkes de önce mobili düşünecek, önce dijitali düşünerek yapılan bir iş yapış şekli. Dolayısıyla hem kurum içi yansıması var, hem kurum dışına yansıması var. Bizde de aynı şekilde. Dolayısıyla bizde de eskiden baktığınızda bundan önce dijital bankacılık ve bireysel bankacılık ayrı birimler halinde yönetilirdi.
Evet.
Artık ayrı birimler halinde değil, artık tek birim içinde, tek bir organizasyon çatısı altında yönetiyor. Dolayısıyla dijital eskiden e, bir destekçiyken artık hijyen ve ana. Yani o olmadan olmaz. Herkes işini yaparken önce dijital diye bakmaya başlıyor. Tabii e, aynı zamanda bizim bütün ürün geliştirme, teknoloji altyapı geliştirme, işte analitik modelleri geliştirme süreçlerimizde dijital ekseninde devam ediyor. Tabii bunun kaçınılmaz olmasının başka nedenleri de var. İşte yapay zekayı konuşuyoruz, açık bankacılığı konuşuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla regülasyon teknolojilerini konuşuyoruz. Hepsi dijital ekseninde ve mobil ekseninde devam ettiği için kurumların da bundan daha başka bir stratejiyle hareket etmesi çok mümkün değil. Artık biz dijital bankacılık stratejimiz ne diye konuşmuyoruz. Bizim bireysel dijital stratejimiz ne diye konuşuyoruz. Yani bireysel stratejisi zaten dijital stratejisi ekseninde devam ediyor.
Evet.
Biz de Garanti B B V A olarak Türkiye'de dijital dönüşümü ilk sahiplenen kurumlardan birisiyiz. Buna sadece bir teknoloji altyapımı olarak bakmıyoruz.
Evet.
Bunu bir müşteri deneyimi, iş modeli dönüşümü olarak bakıyoruz. Bugün baktığınızda yirmi yedi milyon müşterimiz var. Türkiye'de bankacılıkla bir şekilde ilişkisi olan iki kişiden biri Garantiyle çalışıyor. Bunların da on yedi milyon tanesi bizim mobil kanalımızı aktif bir şekilde kullanıyor. Her gün dört yüz seksen beş milyon kez bizimle etkileşime giriyorlar. Bu ölçeği, bu büyüklüğü dijitali her şeyin ekseninde ve merkezinde tutarak aslında müşteriye gerçek zamanlı, müşteriye kişiselleşmiş bağlamında bir deneyim yaşatmak ana strateji ve vizyon diye söyleyebilirim.
Hı hı. Peki şimdi mobil bankacılığın bu denli yoğun kullanıldığı bir dönemde müşteri davranışları ve e, beklentileri tabii çok değişiyor. Burada tabii ki sadakat de biraz azalıyor.
Doğru.
E, çünkü az önce siz de bahsettiniz ilk soruda. Yani herkes yatırımı bu, buraya yapıyor. E, herkes için farklı bir cazibe oluşabiliyor.
Doğru.
Buradaki değişim ve trendleri nasıl takip ediyorsunuz? Bir onu sorayım. Tabii müşteriler özellikle birazdan daha da detaylarına gireceğiz. Yapay zeka teknolojisinin de devreye girdiği e, bu süreçte bankalardan ne bekliyor? Siz e, Garanti B B V A olarak müşteri bağlılığı ve memnuniyeti için neler yapıyorsunuz?
Doğru. Aslında biraz sektör bağımsız bir konu ama bankacılığı belki birazcık daha çok etkiliyor. Çünkü bankacılık çok daha fazla müşteriye dokunduğu için. Bir kere bilgi erişimi artık çok kolay. Hızlıca bilgiye ve ucuz bir şekilde erişebiliyorsunuz. Erişebildiğiniz için de her şeyi karşılaştırıyorsunuz. Değer arayışınız hiçbir zaman bitmiyor. Sürekli bir değer arayışı var. İkincisi, bu da sadakati azaltıyor aynen sizin söylediğiniz gibi. İkincisi, müşteriler sadece artık iyi hizmet beklemiyorlar. Bana özel olsun, terzi dikim olsun, tam benim ihtiyacıma dönük olsun diye hissediyorlar. Bunu kanal bağımsız, zaman bağımsız, mekan bağımsız, her yerde istikrarlı ve sürtünmesiz olsun istiyorlar.
Ee, tabii bizim sektörümüzde bir diğer önemli faktör şeffaflık ve güven. Çünkü müşteriler size paralarını emanet ediyorlar.
Evet.
Açık ve şeffaf bir iletişimle bu bilgiyi vermenizi istiyorlar. Bilgilerinin korunmasını istiyorlar. Siber tehditleri konuşuyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla ona sahip çıkılmasını istiyorlar. Ve açık net iletişimle her şeyin kendilerine aktarılmasını istiyorlar. Dolayısıyla müşterilerin talepleri çok artmış durumda. Dolayısıyla herkesin buna karşılık verebilmek için de çok ciddi çaba sarf etmesi gerekiyor. Biz de talebe karşı vermenin ötesinde acaba bunu nasıl daha üzerine çıkarız, üzerinde bir performans sergileriz diye müşteri odaklı yaklaşımla hayatımıza devam ediyoruz. Dolayısıyla yapmak istediğimiz şey aslında şu, sadece finansal danışmanları olmak değil, hayat yolculuklarında onlara biraz eşlik etmek. Yani örnek verecek olursam bir araba alma yolculuğunu düşünün. Aslında arabaya ihtiyacınız var mıyı sorgulamaktan. Peki ihtiyacınız var. Acaba almalı mısınız, kiralamalı mısınız? Almak için yeterince birikiminiz var mı? O birikiminizde size destek olabilir miyiz? Nasıl biriktirmenizi sağlarız? İşte almaya karar verdiniz, paranız hazır. Nasıl uygun koşullarla bunu alırsınız? Sonra işte otopark ödemelerinizi nasıl düzgün yaparsınız? Aracınızı olası kazalara karşı nasıl korursunuz? Yani sadece finans diye düşünmediniz. Müşterinin yaşam eksenindeki bütün yolculuklarda ona destek olmak, ana gitmeye çalıştığımız vizyon ki bu beklentileri, o ilk başta bahsettiğimiz büyük beklentileri aşabilelim.
Tabii ki. Evet.
Bunu yapmanın yolu da bunu sadece kas gücüyle, insan gücüyle yapmak mümkün değil.
Mümkün değil.
Biraz önce söyledim, dört yüz seksen beş milyon bir günde etkileşim. Ve bunun nasıl bir hızla arttığını en başta konuştuk. Öyle olunca da büyük veri ve yapay zekayı işin merkezine, göbeğine oturtmak zorundasınız.
Evet, kesinlikle.
Ne yapmak zorundasınız?
Kesinlikle.
Müşterinin size gelmeden, talebini iletmeden talebini tahmin etmek zorundasınız.
Hı hı.
Bu anlamda yapay zekayı zaten yıllardır bankacılık sektörü çok iyi anlamda kullanıyordu.
Kullanılıyor. Kullanıyor.
Risk yönetiminde, pazarlama yaklaşımlarında. Artık bu başka bir eksene evrilmeye başladı. Üretken yapay zeka dünyada gündemimize geldi. İşte ChatGPT yüz milyon kullanıcıya iki ayda ulaştı. Bunu geçmişte TikTok dokuz ayda yapabilmişti. WhatsApp üç buçuk yılda yapabilmişti. Dolayısıyla çok büyük bir hız var. Müşterilerde de bu hız artan bir şekilde gidiyor. Dolayısıyla bizler de üretken yapay zekaya yatırım yaparak müşteri beklentilerini karşıla-, karşılamak için ciddi aksiyonlar alıyoruz. Neler bunlar? Ee, biliyorsunuz aslında chatbotlar var, çok yaygın kullanımı olan.
Evet.
Ee, bizim de e, yıllardır aslında iki bin on altı yılından beri müşterilere hizmet verdiğimiz bir yapay, yapay zeka asistanımız vardı, Ugi.
Hı hı.
Artık Ugi üretken yapay zeka ile müşterilere destek olmaya başlıyor. Müşterilerle bağlamında sohbet edercesine, daha önceki diyaloğu da hatırlayacak şekilde Sadece soru cevap şeklinde değil, size özgü, Sefer Bey'e özgü bir soru cevap vererek, ona finansal da danışmanlık sağlayarak müşterinin hayatını kolaylaştırmaya çalışıyor. Dolayısıyla bugün mesela geçtiğimiz yıl altı buçuk milyon müşteriyle altmış milyon kez etkileşime girdi. Şimdi bu etkileşimleri yapay zeka ile daha akıllı, daha doğru, müşteriye daha doğru hizmet edecek şekilde ve onların taleplerini gerçekleştirecek şekilde bir yere götürmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu bir yolculuk tabii. Yani özellikle üretken yapay zeka yolculuğu.
Tabii.
Çünkü biliyorsunuz üretken yapay zeka aynı zamanda kendisinden, kullanıcı davranışlarından da öğrenen bir e, mekanizma. Öğrenerek onu daha sonraki seviyelere taşımak ana hedefimiz diyebiliriz.
Peki şimdi bir yedi dakikalık bir sürecimiz var. Üç tane sorum var yapay zeka eksenli.
Tabii tabii. Tabii.
Ee, şimdi e, yapay zeka konusunun önemine değindiniz. Burada tabii iş süreçlerindeki o entegrasyon nasıl şekilleniyor biraz e, açabilirsek orayı tabii. Garanti B B V A burada iş süreçlerinizde nasıl kullanıyorsunuz?
Hı hı.
Biraz bahsettiniz abi, biraz daha belki açabiliriz orayı.
Evet. Hı hı.
Gelecekte hangi trendlerin sektörü değişeceğini öngörüyorsunuz burada?
Hı hı. Şöyle kredi risk yönetimi, pazarlama, dolandırıcılıkların önlenmesi, e, kara para aklamanın tespiti e, ya da işte portföy yönetimi, algoritmik trading e, ya da işte en basitinden nakit taşımada nereye biz parayı yollayalım e, gibi alanlarda ya da müşteri deneyimini iyileştirme, müşteriye nasıl daha iyi bir deneyim sağlarız. Bunlar zaten üretken yapay zekanın, yapay zekanın bütün hani bankacılık sektöründe genel kullanım alanları diye söyleyebiliriz. Biz neyi farklı yapmaya çalışıyoruz? Biz şunu farklı yapmaya çalışıyoruz üretken yapay zekayla. Bir, çalışanımıza. Yani bugün bir yazılımcımız iş yaparken yanında bir kopilotu var. Yap, üretken yapay zekayla çalışan ve ona birçok konuda destek oluyor. Veya çağrı merkezinde kredi kartı ile ilgili soru soran müşterilerimize cevap veren arkadaşlarımız artık bir şeyleri araştırmak yerine değil, kopilotuyla işini yapıyor. Veya dokümanları hızlıca tarayıp bilgileri özetleyip çalışanımızın önüne koyuyor. Dolayısıyla iş verimliliği, çalışanların müşteriye daha hızlı hizmet vermesi bir öncelik. Bir diğer öncelik de zaten bugüne kadar yapay zeka ile müşteriye sunduğumuz hizmetleri daha doğru, daha gerçek zamanlı, daha kişiselleşmiş şekilde yapabilmek için de işte biraz önce söylediğim sanal asistanlarla bunu yapmak, müşteriye sunduğumuz tekliflerle bunu yapmak gibi müşteri tarafında da aslında kullanmaya çalışıyoruz. Ama en temel trendler ne dersiniz? Bizim odaklandığımız alanlar bir finansal danışmanlık, bir biraz önce bahsettiğim operasyonel verimlilik tarafı, bir de veri destekli hem deneyim iyileştirme, müşteri deneyimini hem de satış fırsatlarını artırma alanlarına üretken yapay zeka tarafında odaklanıyoruz diyebiliriz.
Şimdi müşteri deneyimi dediniz, dönüştürme dediniz. Burada biraz açalım orayı. Yapay zeka, veri teknoloji nasıl dönüştürüyor orayı? Garanti B B V olarak sizin oradaki çalışmalarınız neler? Tabii burada baktığınızda etik veya regülasyon zorlukları da çıkabiliyor.
Hı hı.
Bu zorluklara nasıl başa çıkılıyor?
Hı hı.
Yani öncelikle e, müşteri deneyimi, biraz önce o beklentileri konuştuk. Sadece kendi hizmetinizi vererek o deneyimi iyi bir hale getirmeden müşteriyi memnun etme şansınız yok. Dolayısıyla müşterinin bütün temas anlarını koyup o veriyi anlamlı bir hale dönüştürmek çok önemli bir iş. Bizim bugün veri kapasitemiz, bankadaki veri kapasitesi bir nokta bir milyar insanın gen haritasını depolamaya yetecek kadar büyük bir veri kapasitesi var. Dolayısıyla o veriden anlamlı sonuçlar çıkarıp müşterinin karşısına doğru noktada sunmak, müşteri deneyimini artırmak için bizim en temel önceliğimiz. Hız, doğruluk ve müşteriye özel. Ee, bir de müşterilerden duyduğumuz araştırma var. Bugün her müşterimiz mobile girdiğinde biz deneyimini soruyoruz. Verdiği cevapları, açık uçlu yorumları yapay zekayla, üretken yapay zekayla ne demiş acaba diye anlamlandırıp aksiyonlar alıyoruz. Müşterimize geri dönüyoruz. Sefer Bey, sizi şöyle üzmüşüz, böyle düzeltelim diyebiliyoruz. Dolayısıyla e, bu anlamda müşteri deneyimini farklı bir e, boyuta taşıyacak üretken yapay zeka. Peki işin regülasyon, güvenlik, etik boyutuna geldiğimizde verinin korunması çok önemli hale geliyor. Doğru veriyi kullanmak çok önemli hale geliyor. Türkiye bu anlamda daha riskin az olduğu bir piyasa. Çünkü biz e, açık sistemlerdeki verileri veya açık ortamlardaki verileri değil, hele ki biz bankacılıkta zaten regüle olduğumuz için, müşterinin içerideki verilerini kullandığımız için doğru şeyler söylüyoruz. E, tabii aynı zamanda kapsayıcılık önemli. Bazen yapay zeka modelleri belirli grupları, avantajlı grupları daha avantajlı hale getirebilir. Belirli grupları daha dezavantajlı hale getirebilir.
Evet.
Verinin gizliliği çok önemli. Bunlar için de yapay zekayı tamamen kontrolsüz bir şekilde kullanmak değil, aslında belli kontrol noktalarıyla kullanmak. Burada regülasyon da bize destek oluyor. Bunu hayata geçirmek aslında arada bir dengeyi bularak müşteri faydasına olacak şekilde bunları uygulamaya almak en önemli öncelik diyebilirim.
Hı hı. Peki şimdi e, biraz genel sektörün yapay zeka ve veri teknoloji yatırımlarını değerlendirmenizi isteyeceğim.
Hı hı, hı hı.
E, Sizin gözünüzden buradaki yatırımlar nasıl gidiyor?
Hı hı.
E, belki biraz yurt dışıyla da kıyaslanabilir.
Tabii.
E, yine yapay zeka veri teknolojinin sektörde baktığınızda hız, maliyet e, düşüşü, az önce siz bahsettiniz, verimlilik artışı gibi somut etkileri var. Bunları hangi alanlarda görüyorsunuz ya da görmeyi bekliyorsunuz?
Belki ayırmak lazım. Devlet nasıl destek oluyor? Özel sektör kurumları nasıl destek oluyor? Ee, iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de Ulusal Yapay Zeka Stratejisi açıklandı. Dolayısıyla bu anlamda altı tane öncelikli eksen belirlendi. İşte akademik ve araştırma girişimleri var. TÜBİTAK'ın bünyesinde Yapay Zeka Enstitüsü var. Dolayısıyla burada ciddi çalışmalar yapılıyor. Türk dilinde büyük dil modelleri geliştirmeye çalışıyor, Türkçe dilinde. Ee, işte teknoloji odaklı sanayi hamlesi programında yapay zeka konusunda teşvikler veriliyor.
E, TÜBİTAK, Kalkınma Ajansları, e, bunlar fon desteği sunuyorlar baktığınızda. Uluslararası işbirlikleri de var. E, Avrupa Birliği'nin Horizon Europe programında yapay zeka alanındaki konsorsiyumlarda yer alıyoruz. Bir de yatırım tarafı var, yani özel sektör yatırımları var. E, yapay zeka şirketleri, e-ticaret şirketleri biliyorsunuz oyun sektöründe çok ciddi uygula, yapay zeka uygulamalar ve Türkiye'de çok ciddi yatırım aldı bunlar. Sadece iki bin yirmi üç yılında fintech alanındaki Türk girişimcileri yedi yüz yirmi üç milyon dolar yatırım aldılar. Ve bugün baktığınızda iki bin on yedi yılında yirmi dört tane yapay zeka girişimi varken bugün bu rakam üç yüz ellilere geldi. Dolayısıyla hem, hem devlet teşviği hem özel kurumların buradaki aksiyonlarıyla bu hem artıyor hem biz daha da artmasını bekliyoruz.
Daha da artması bekleniyor aslında.
Gelecek dönemde de dediğim gibi neler önemli olacak? Bir, finansal erişimi arttırma önemli olacak.
Kesinlikle.
Türkiye'de elli beş milyon kişi bankacılık yapıyor dedik ama seksen beş milyonuz, aradaki fark hala bankacılığa dokunabilir, finansal erişime, finansal sisteme erişim olabilir.
Kesinlikle. Orada hala önemli bir nüfus söz konusu.
Aynen. Verimlilik çok önemli. E, yapılan araştırmalar şunu söylüyor. McKinsey'nin bir araştırması var. iki bin otuz yılında şirketlerin yüzde yetmişi yapay zeka uygulamasını kullanacak, üretken yapay zeka. Goldman Sachs'ın bir araştırması var. O diyor ki üç yüz milyon iş, farklı iş yapay zeka tarafından yapılacak. Dolayısıyla kurumların buna hazır hale gelmesi, verimlilik fırsatlarının çıkması çok önemli. O da önemli bir trend. Bir de son olarak hem kurumlar açısından hem de müşteriler açısından hız. Bunu yapay zeka ile çok hızlı bir şekilde yapabilir hale geliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar ana belirleyici etkenler, bu yatırımın hayata dönüşünde ana belirleyici etki alanları olacak.
Peki Ceren Hanım, aslında son bir, bir buçuk dakikamız daha kaldı. Burada da aslında belki bir özetle yapabiliriz ve önümüzdeki dönem Garanti B B V A'nın bu anlamda gündeminde neler olacak izleyicilerimize aktarırsanız sevinirim.
Çok teşekkürler. Bizim için yapay zeka çok önemli. Biz bir de biliyorsunuz global bir grubun parçasıyız, B B V A grubun. Tabii bunun bizim için artıları da var. Artıları derken işte Türkiye'de yapay zekada kendi çip yatırımlarımızı yapıyoruz. Kendi büyük dil modellerimizi geliştirebilmek için biz bankacılık sektöründe biliyorsunuz açık sistemleri, yurt dışı sistemleri değil, Türkiye sistemlerini kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu alanda faaliyet gösterebilip müşterilerimize hizmet verebilmek için kendi yatırımlarımızı yapıp kendi çiplerimizi satın alıp büyük dil modellerimizi geliştiriyoruz. Ve bu alanda biraz önce söylediğim gibi özet olarak biz de nerelere odaklanıyoruz dersek, bir, yapay zeka ile çalışanlarımızın iş yapış şeklini değiştirme. Yazılımcılarımızın, pazarlama yapan ekiplerimizin, işte medya ekiplerimizin, görsel geliştiren ekiplerimizin veya müşteri şikayetlerini dinleyen ekiplerimizin, çağrı merkezinde çalışan ekiplerimizin, şubede çalışan arkadaşlarımızın işlerini daha katma değerli konulara ayırması bizim bir ana önceliğimiz.
Diğer önemli tarafı da işin müşteri tarafı. Müşteriye doğru zamanda, gerçek zamanlı, kişiselleşmiş, bağlamında deneyim yaratabilmeyi o büyük verinin aklıyla, gücüyle, hızıyla yapmak ikinci en büyük önceliğimiz. Bunları yaptığımızda o ilk başta konuştuğumuz büyük beklentilere, büyük hızlara erişebilir olacağız diye düşünüyoruz.
Ceren Hanım, çok teşekkür ederim değerli katılımınız için.
Ben de çok teşekkür ederim Sefer Bey, davet ettiğiniz için.
Önümüzdeki dönem hedeflerde de başarılar diliyoruz Garanti B B V A'ya.
Sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Garanti B B V A Genel Müdür Yardımcısı Ceren Kezik'ti. Ceren Hanım'la birlikte aslında bankacılık sektöründeki dönüşümün bir resmini çektik. E, mobil bankacılığın geldiği nokta yüzde doksan üçlere varan oranlarla konuştuk ve elbette tabii sektördeki yapay zeka ve veri teknoloji yatırımlarının sektörü götürdüğü ve götüreceği noktayı konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşça kalın.